Bugün sizlerle yeni bir videoda daha beraberiz. Arkadaşlar, şimdi bugün yapacağımız şey, sizlere göstereceğim şey Minecraft Pocket Edition'da nasıl map yüklenir onu göstereceğim. Şimdi yazalım Minecraft Pocket Edition P E e, Maps yazıyoruz. Ve arkadaşlar burada Maps M C P Universe yazıyor. Şunu açalım. Başka siteleri de var bunun. Niye öyle? Hı, bağlandı. Şöyle. Ya YouTube açmışız. Neyse. Yazalım yeniden. Minecraft P E Maps. Bunun uygulamaları da var. Şöyle girelim P Universe. Şöyle. Karşımıza böyle bir şey çıkacak. Mesela ben şu map'i indireyim. Şimdi şu spawner ismi yazıyor ya burada. Buna tıklayın ismine. Size buraya attı. Yani sonra işte şurada bir bölüm var. Oradan map'in download bölümü var. Şu download'a tıklayın. Ve Atılıyı açtı. Şuradan lütfen beş saniye, lütfen dört saniye, lütfen üç saniye, iki, bir, sıfır. Tamam. Reklam geçe basıyoruz. Sonra download'a basacağım. Ve şu üstte bir şey çıktı. Altı spawner bak iniyor. Sonra kareye basın. Yani, yani ana ekrana dönün. Şimdi şunlarla işimiz kalmadı artık. Şimdi arkadaşlar açmamız gereken uygulama dosyalarım ya da bazılarında story yazıyordur. Şimdi basılı tutuyoruz buna. Şu simgeye basıyoruz. Cihaz belleği ve Games Mojang nokta com Mojang Minecraft Worlds buraya taşı diyoruz. Şimdi arkadaşlar indi spawner az. Şimdi şuna basıyoruz. Şöyle tıklayalım.
Sonra Spawner As'ın dosyası çıkacak. Şöyle. Sonra bunun içinde bu dosya var. Bu dosya bize lazım olan. Şuna basılı tutalım. Minecraft Files burayı taşı. Yeniden adlandır. Bir ön taşındı diyor. Şimdi dosyalarımı da silelim. Play. Ve arkadaşlar en altta çıkabilir belki. Hı, burada çıktı. Ve gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Böyle map yüklendi. Herhalde bu tarafa doğru. Family Guy. İşte. Şöyle map yüklendi. Güzel yapmış. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi oyunlar. Kendinize iyi bakın.
Emre, video çekip durma bak.